Oradan da yıktığınız zaman ben altmış sene daha mı yaşayacağım? Bir daha ev yapma şansım yok. Yazıklar olsun! Yazıklar olsun!
Evet, vatandaş Eğerce'de yıkıma karşı koyuyor. Sesini duyurmaya çalışıyor.
İstiyoruz, evet, çözüm istiyoruz.
Yıkım değil çözüm istiyoruz diye bağırıyor. Abiler, yıkıma hayır diyoruz hep beraber. Yöre halkı destekliyor. Erkekler, bayanlar, herkes katılıyor.
Sayın Cumhurbaşkanım duy sesimizi. Sayın Kılıçdaroğlu duy sesimizi. Yeter! Yazıklar olsun be! Yazıklar olsun be! Duyun sesimizi artık yeter! Yıkıla yıkıla doksan dörtten beri bir hal olduk ya. Hepimiz gariban insanlarız, orta halli insanlarız, bankaları borçlarımız var ya. Yazıktır günahtır ya. Stres içinde kaldık. Uykularımız kaçtı ya.
Biz yaptık, siz yapmayın.
Uykularımız kaçtı ya.
Sayın büyüklerimiz, sesimizi duyun.
Ayıptır günahtır be. Hayır! Yıkıma! Hayır! Yıkıma! Hayır! Yıkıma! Hayır!